Marshall yardımları ekonomik bağımsızlığımıza sekte vurdu mu? Darbenin sonuna geldik. Bundan sonra on dörtlü denilen bir grup ortaya çıkıyor.
Nereye bakarsanız bakın Türk yönetim sistemi içerisinde ordu dinamik bir şekilde var. Mustafa Kemal Paşa asker üniformasını tekrar giydi.
Kanalımızın ilk konsepti olan Pusula'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Siz de Iğdır Üniversitesi'ne hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz hocam bizi ağırladığınız için. Celal Bayar ve Adnan Menderes'in partiden ayrılıp yeni parti kurmalarını tetikleyen olay nedir?
Tabii burada e, günümüzde popüler tarihçiler ya da daha çok e, ta insanımızın aklında kalan şey e, Türkçe ezan meselesidir. Çünkü bu daha popülist bir şeydir. E, insanlarımızın daha çok dikkatini çeker. Yani tabiri caizse magazinel boyutu budur. Fakat asıl mesele e, toprak reformudur. E, dolayısıyla mecliste toprak e, reformuyla ilgili ya da toprak kanunu dediğimiz mevzuyla ilgili görüşmeler devam ederken orada bir fikir ayrılığı yaşanmıştır. Asıl işte Dörtlü Takrir'in Refik Koraltan, Celal Bayar'ın işte Köprülü'nün bu işi başlatma sebepleri budur. Ama işte günümüzde çok biraz daha popülizm ya da işte siyaset ve tarihin kesiştiği noktalarda insanlar bu tür şeyleri kullandıkları için daha çok Türkçe ezan meselesi üzerinde durmuştur. Ya da işte muhafazakarlaşma ya da işte sol, sol veya sağ ayrımı üzerinde durmuşlardır. Buradan hareketle böyle bir ayrım yaşanmıştır. Demokrat Parti tabii ki bin dokuz yüz elli ile bin dokuz yüz altmış yıllar arasında on yıllık süreçte Türkiye'yi yönetmiş, idare etmiş bir partidir. C H P'den ayrılmıştır. Dolayısıyla bu kadronun içinde C H P'de daha yer almış işte Adnan Menderes ki Celal Bayar Atatürk'ün başbakanlarından birisidir. Dolayısıyla C H P'yi ve Demokrat Parti'yi sanki çok ayrı bir zemine inşa edilmiş partiler gibi göstermek yanlış olur. Bunlar doğası gereği örneğin Adnan Menderes milli mücadelede de yer almıştır. Celal Bayar zaten Galip Hoca namı ile Ege'deki milli mücadelede başarılar elde etmiştir ki ilk mecliste yer almıştır. Dolayısıyla burayı anlatırken sanki C H P başka bir şeyi savunuyor ya da Halk Fırkası başka bir şeyi savunuyor, Demokrat Parti bambaşka bir şeyi savunuyor demek biraz yanlış olur. Buradaki sadece fikir ayrılığı noktasında bir takım Yöntem ya da metot farkından bahsedilebilir. Burada Adnan Menderes'in tabii yapısı, karakteri, karizmatik kişiliği ki bu Atatürk tarafından da fark edilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk Aydın'ı ziyaret ettiğinde aslında Adnan Menderes Mustafa Kemal Atatürk'e daha önce detaylı bir rapor sunmuştur bölgenin durumuyla ilgili. Ki Adnan Menderes C H P Halk Evi Müdürlüğü yapmış, C H P'de milletvekilliği yapmış bir kişidir. Bugün anlatısına bakarsak, yani tarihi dönemin ruhundan koparanlar için belki bu cümleyi kullanmak gerekir. Bugünün anlatısında tabii insanlar belki siyasetçilerin oy kaygısı, belki insanların kendini konumlandırma çabası gerçek tarihi anlamamızın önüne geçmiştir. E, bu anlamda da bizim yapmamız gereken, tabii bize düşen e, magazinel boyut değil de daha çok tarihi veriler ışığında bunları konuşmaktır. on yıllık süreçte de tabii Adnan Menderes'in e, bir takım e, yöntem ve metot hataları olmuştur. Ki bu C H P döneminde de aynı şey olmuştur. İsmet İnönü döneminde de, belki Atatürk döneminde de vardır. Yani burada e, metot farkından kaynaklı bir takım e, yanlışları topyekün bir gruba ya da bir partiye mal etmek ne kadar doğru ki? Kaldı ki biz öğrencilere bunu anlatırken özellikle tarihin ruhuna değiniyoruz ki dönemin ruhunu e, bugüne yansıtmadan e, her şeyin anlaşılabilmesi mümkün değil. E, biz dolayısıyla e, metot olarak bugün insanların kullandığı ya da işte magazinel tarihçilerin ele aldığı nokta bir boyutuyla ele alıp bunun üzerine tartışma üretmek üzerine kurgulanıyor. Fakat biz e, tarih metodolojisinde daha çok e, genel çerçeveye bakıyoruz ve buradan olayların e, sıralanış biçimini tarihi perspektiften değerlendiriyoruz. Yani biz, e, ben muhafazakar biriysem Adnan Menderes'i ön plana çıkarmak zorunda değilim ya da işte sosyalist biriysem daha çok sol odaklar üzerinde durmak değilim. Biz belgesi olmayan ya da verisi olmayan bir şey üzerine yorum yapıp onu magazinel boyuta taşıyıp daha sonra da insanlara sanki bu böyleymiş gibi bir zihinde algı bırakmak istemiyoruz. Bizim çabamız daha çok analitik düşünmeye yöneltmek insanları ve tarihi doğru bir zemin üzerine inşa etmek. Dolayısıyla Adnan Menderes'i de Celal Bayar'ı da ya da Demokrat Parti'nin faaliyetlerini de bu çerçevede ele alıyoruz. Demokrat Parti'ye tabii bir Halk Fırkası iktidarı var. Uzun bir süreç. yirmi üçten elliye kadar ki kırk altı seçimlerinde zaten Türkiye'deki en sıkıntılı seçimlerden biri olarak kabul edilir. Orada Demokrat Parti'nin iktidara gelebileceği zaten görünmüştü. Ki kaldı ki Türkiye'nin E, NATO'ya ya da işte e, Batı merkezli bir güç odağına yanaşması Sovyet tehdidinden dolayı özellikle Batı e, yanlısı bir demokrasi modelini benimseme noktasında çok partili hayat gerekiyordu. O şartlar içerisinde gerekiyordu. Tabii bugünden baktığımıza belki o konulara da gireriz bilmiyorum ama e, NATO konsepti içinde Türkiye'nin bir oluşuma gitmesi o gün için belki yanlış bir karar değildi. Peki bunun uzun e, süreçte yansımalar, olumlu veya olumsuz yansımaları olmuş olabilir. E, fakat e, Rus tehdidinin e, ya da Sovyet tehdidinin kapıya dayandığı bir süreçte e, Türk ordusunun e, gerçekten, yani bizim insanımız anlatırken bu konuları hep seksen milyon düşünüyoruz, doksan milyon düşünüyoruz ya da yüz milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz. O süreçte öyle bir nüfustan bahsetmek mümkün değil. Ki kaldı ki e, Cumhuriyet'in kurulduğu süreçte e, bin dokuz yüz yirmi yedideki sayımlarda on üç on dört milyon civarında bir nüfustan bahsedebiliriz. Bunun e, çoğunluğu da kadın ve çocuk. E, dolayısıyla e, kadının toplumsal hayata katılmasında belki bu pencereden okuyabiliriz. İktisadi manada ülkenin kalkınmasında çok büyük emeği var kadının ya da e, kadının siyasi hayata katılmasında. E, dolayısıyla bu çerçeveden baktığında ülkenin e, bin dokuz yüz ellilere geldiğinde nüfusu böyle bir elli milyon değil, altmış milyon değil. E, yirmi milyon civarında bir nüfustan bahsedebilirsiniz. E ki bu nüfusun da e, tarımla uğraştığını varsayarsak yeni bir savaşa girilmesi ya da Sovyetler Birliği ile yeni bir savaşın icrasına dahil olunması Türkiye'yi bayağı yıpratacaktı ve bugün e, aslında işte Mavi Vatan gibi e, Türkiye'nin ya da Balkanlarda, Orta Doğu'da etkin rol üstlendiği süreçlerde yer alması pek mümkün olamayabilirdi. Çünkü o süreçte bir olası bir nüfus kaybı, toprak kaybı ya da ülkenin savaşa girmesi ülkeyi epey bir geriye götürebilirdi.
Marshall yardımları ekonomik bağımsızlığımıza sekte vurdu mu?
E, tabii o süreci e, Marshall yardımları ekonomik olduğu kadar aslında siyasi bir konudur. E, süreci tüm detaylarıyla ele almak gerekir. E, aslında bu Marshall yardımları ya da işte Truman doktrininin e, Orta Doğu'daki etkisini irdelerken e, Sovyetler ve Amerika, aynı zamanda o zaman İngiltere rekabetine değinmek gerekir ki e, Sovyetler Birliği İkinci Dünya Savaşı'nın başlarında İran'ın bir kısmını, Güney Azerbaycan dediğimiz noktayı kontrol altına almışlardı. E, dolayısıyla bugünkü Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan toprakları Sovyet egemenliği altındaydı. Bir taraftan kuzeyde Almanlarla bir Sovyet savaşı vardı ama İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna doğru özellikle Stalingrad'ın düşmesinden sonra Sovyetler hem topraklarını koruyabildiler hem de Berlin'e kadar ilerlediler.
Dolayısıyla etrafınızda bu kadar büyük bir güç varken, yani örneğin ben yakın süreçte yaptığım bir çalışmada İran'ın Hoy şehrinde mesela bir istih, Türk istihbarat raporunda İran'ın Hoy şehrine bin dokuz yüz kırk dört kırk beşli yıllarda sadece on beş tane tank geldiğinden bahsediliyor. Bir şehre bu kadar yığınak yapabilen Sovyet ordusunun büyüklüğünü siz düşünün, yani Kızıl Ordu'nun.
Evet.
Dolayısıyla e, bu Sovyet ordusunun önünde durabilecek teknolojik olarak Türkiye'nin o zaman imkanları çerçevesinde bu pek mümkün gözükmüyor. E, dolayısıyla yeni bir cumhuriyet, e, Lozan Antlaşması'nın imzalanmasının üzerinden daha yeni bir süreç geçmiş. Ülke ayakta kalmaya çalışıyor. E, Amerika'dan destek alması bu çerçevede e, çok e, yani kesin bir şekilde reddedilecek bir şey değil.